Filmde, filmde niye Çağlar Çorumlu yok, Aylin Kontente yok, başka olmayanlar da var herhalde filmde gerçi de.
Yok abi, ikisi yok. Çocukları olduğu için onların.
İkisi yok.
He, Çağlar'ın yeni çocuğu olmuştu.
Ha eyvallah, çocuklardan dolayı.
Aylin'in de biraz ilgilenmesi gerekiyordu.
Evet.
İzin istedi onlar.
İzin istedi.
Eşini gönderdi o da.
Onlara da. Efendim?
Filme eşini gönderdi.
Evet.
Abi zor olacaktı.
Bize en büyük kazığı orada attı biliyor musun abi?
Mecbur.
<laughs> Filmle ilgili ekran başındakiler şu anda bekliyorlar. Buradaki seyirci de bekliyor. Filmle ilgili içinizden gelen öyle bir şey söyleyin ki herkes tek tek sırayla gelsinler çünkü şundan dolayı. Değil. Büyük cümleler kurun, iddialı cümleler kurun. Ona göre arkadan tuş gelecek çünkü. Evet.
Benden başlamasın, bana bakıyorsun.
Ha.
Ali abiden başlasın.
Ay senden başlasın.
Oğlum.
Buyur.
Aa dur, o zaman da bana bir şey kalmaz. <laughs>
Oğlum karar ver.
Olanlar oldu bu arada.
Ya gelsinler çünkü gülümsemeye ihtiyacımız var.
Evet, güzel. Peki, teşekkür ederim. Gelsinler çünkü.
Herkesin yaşama ihtimali olan bir hikaye.
Wow.
Evet. Çünkü bir miras hikayesi.
Evet.
Yani bir miras hikayesi.
Benim elimden gitti.
Aslında ne acayip bir şey değil mi? Yani
Türkiye'nin ilk miras komedisi.
evet, doğru.
Ama sıra sizde değil. Pardon.
Ama mirası gelmişken ben yedirmeyeyim dedim.
Ama gerçekten miras da ne acayip meseledir. Yani aslında ölmek üzerine bir komedi ama yani enteresan bir şekilde çıkmış yani, komedisi de harika.
Evet.
Çünkü vardır herkes bir, bir sürü insanın da kafasından geçiyordur herhalde miras işi hayatta hep yaşanan, konuşulmayan belki ama içeriden içeriden konuşulan, konuşulan bir konu.
Ya babaları daha hayatta, babaları daha yaşıyor.
Zaten
Sadece bitkisel hayatta bunlar malları bölüşmeye başlamış rezalet bir aileyiz. <laughs> Öyle bir aile bu.
fişi çekelim mi çekmeyelim mi?
Tabii tabii çekelim diyenler var. Çekelim ama nasıl paylaşalım ona göre çekelim diyenler var. Tamamen babayı öldürelim de malları paylaşalım üzerine. Böyle enteresan aileler var yani.
Oğlum o kadar karamsar değil. Yani babanın babanın beyin ölümü gerçekleştiği için yani
Ama bu bir komedi. Bu bir komedi filmi.
Evet.
artık e, dönme şansı yok o yüzden. Alper.
Öyle düşünenler de var.
Zaten zaten filmin sonunda da babanın e, bir o e, ha.
Söyle.
Filmin sonunda da babanın filmin sonunda da
Filmin sonunu söylüyor resmen. Yani iğrenç olabiliriz ama şerefsiz değiliz.
benim bu cümleyi ama tamamlamam lazım yani. Filmin sonunda da babanın
Gerçek babaları olduğunu öğreniyor.
Jenerik akıyor filmin sonunda abi.
evet gerçek babaları olduğunu öğreniyorlar.
Çok hoş. Bravo, bravo.
Evet, çok gerçekten harika oldu. Sıra sende, söyle bakalım niye gitsinler, niye izlesinler?
Ee, çünkü eski Türk filmlerinin tadını alabilecekleri bir film.
Ha güzel.
O da güzelmiş peki.
Vallahi doğru.
Buna bir alkış gelmedi ama. <laughs> Ben söylüyorum arkadaş, rol çalmanız lazım. Birbirinizden rol çalmanız lazım. Büyütün yani işi, onun için soruyorum ya. Evet. Ve bir daha büyük bir oynayın yani. Alkış öyle geliyor.
He.
Bakın mesela, şimdi senin söylediğini ben tekrarlayayım. Gelmeliler çünkü o unuttuğumuz Yeşilçam filmlerini bu filmin içinde bulabilirsiniz.
Senin şaka benim şaka skeci bize döndü bu.
E, aynen, aynen.
Abi.
İstersen hop de.
Bence bunu çok...
Bize de mi zil? Bana da mı zil yani?
Bence bunu çok daha iddialı ve duygusal, aynı zamanda içinde komedi barındıran bir şekilde söyleyebilirsin.
Bunu kız arkadaşın terk etmiş gibi söyle.
Mesela söyleyemez mi? Daha, daha iddialı söyleyemez mi?
Ama kız arkadaşın terk etmiş ama çok da terk etmemiş gibi söyle.
Bak döndü.
Kız arkadaşım terk etmiş ama çok da terk etmemiş gibi söyleyeyim.
Ama çok da terk etmemiş gibi söyle.
Hani bir açık kapı var ya.
Ama- Ama şov- Şov devam etmeli ama.
Arkada duygu kalmadı ki bütün duygular.
Şov devam etmeli. Onu da unutmasın. Yani
Gelmelisin. Niz. O gelmelisin. Ona niz de size. Arkadaşlar onu ayırın birbirinize. Gelmelisin. Çünkü içinde o unuttu. Olmuyor bende. Ben de hep aynı yere gidiyor ya. Bir dakika. Sen bunu bacağına ağda yapıyormuş gibi söyle. Hadi bakalım.
Ama abi
Buyurun. Hayır arkadaş.
Ama yaşayabileceği bir tecrübe değil yani.
Nasıl yaşayacağım tecrübe? Abi oyunculuk bu. Her şey var bunun içinde yani.
Abi zile basmayınca yapamıyoruz.
<laughs> Yok yok.
Bas bir zile.
Yapar, Estağfurullah abi.
Sen söyle, bunlar komutu senden alıyor. Dur oğlum, dur oğlum, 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 oğlum. Oğlum, evet.
Yapacak mıyım onu?
Evet. Gelmelisiniz çünkü.
Gelmelisiniz çünkü eski Türk filmlerinin e, tadını alabileceğiniz e, güzel bir film oldu yani.
Devam et oradan birisiyle. Onur'a Alper'e git. Bakayım.
Doğa, doğada var.
Alper?
Doğada, sıra doğada.
Doğada.
Doğada canım. Her şey doğada.
Doğada böyle
O bunu reklamı da çaktın arada yani.
Sponsor almış.
Sen hazırsan buyur.
O başka canım.
Sen hazırsan buyur.
Ben demin söyledim. Gelirken belki değiştireceğim.
Sevgilisine, sevgilisine kapris yapan birisiymiş gibi söyleyebilir misin? Böyle hani Aynı, aynı.
Aynı cümle mi yoksa ben kendi cümlemi mi söylesem?
kendi cümlesini.
söyle, kendi
İyi ki beğenmedin cümleyi. Herkesi söyletiyorsun.
Oo.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.